Türkiye'de birinci, tamam mı, hediye gibi benim için Melis oldu.
Ay, ne güzel.
Çünkü gerçekten bir gün ilk hafta sonu burası, tamam mı? Ben bir yer arkadaşlar var ya ve beni arkadaş avukatın biz beraber bu yer sonra gördüm ki bir tane kadın geliyor ve konuşuyorlar, ben ah bak, ondan sonra yani kalp
Sen gördün ve aşık oldun. O kadın Melisa.
o gerçekten oldu. Enerji çok farklı benim kalp oldu.
Aa,
Ondan sonra aynen ben
İlk görüşte aşk.
Ne güzel.
ah tamam ben sonra arkadaş gelir misin buraya? Ah, bak burada senin arkadaş bu kadın. Diyor ki evet evet o bak bu çok güzel bir kadın bu arada. Ondan sonra yani
Ne güzel.
bir hafta sonra biz tanıştık ve şimdi dünyada bir aşka gerçekten çok güzel bir kadın beni hayat Türkiye'de verdi.
Evlisiniz.